Hayırlı işler.
Hayırlı İşler programından merhabalar. Sevgili seyirciler, bilişim çağındayız. İnternet, iletişim, cep telefonu, akıllı telefonlar hayatımızın vazgeçilmez parçası. Tam da bunlarla ilgili özel bir röportajımız olacak. Kimle olacak? Sayın Baki Akyosun. Hayırlı işler diyelim ve hoş geldiniz diyelim programımıza.
Siz de hoş geldiniz. Ee, sağ olun. Ziyaretiniz için çok memnun olduk. Sağ olun.
Ee, Baki Bey, hem sizi tanıyalım hem de bu sektörde kaç yıldır varsınız, ee, bu sektöre nasıl başladınız, onun hikayesini de alalım kısaca.
Ee, iki bin bir yılıydı e, ilk açılışımız. E, on beş sene bitti. E, aynı adresteyiz. E, başlangıçtan bu yana o kadar çok değişti ki teknolojiyle telefonlar. Eskiden e, çok affedersiniz bugün şeysiyle e, arabaya takoz yapacağız e, ilk başladığımız telefonlarla. E, teknoloji çok hızlı ilerliyor. E, o günkü sadece konuştuğumuz telefonlar bugün artık e, içinde internette dahil olmak üzere e, dünyaya açılmış vaziyette. E, var olan internetimizde e, her şeyimizi her konuda e, kullanıp karşılayabiliyoruz, görebiliyoruz. Kimi Facebook'unu açıyor, kimi işini takip ediyor, kimi bankasal, bankalarla ilgili işlerini hallediyor. Yani e, sadece iletişimle kalmadı, e, yani konuşmayla kalmadı. E, artık cebimizdeki telefonlar her konuda işimizi görür hale geldiler.
E, İletişim dedik, cep telefonu dedik. E, neler yapıyoruz? Yaptığınız çalışmalar nelerdir? Neler satıyoruz? E, hangi hizmeti veriyoruz?
Ee, bir cep telefonu sahibinin ihtiyaç duyduğu her şey. Yani e, bazen bu aksesuar olabiliyor. E, bazen işte telefonu daha şık olacak hale getirmek için herhangi bir görsel e, aksesuar olabiliyor. Veya işte şarj cihazı olabiliyor, kulaklığı olabiliyor, e, ekran koruyucusu olabiliyor. E, arızalıysa e, arızalı olan telefonunun tamiri söz konusu olabiliyor. Yani her şeyini yapıyoruz telefonla ilgili.
Bu yolda size başarılar diliyoruz. Hayırlı işler.
Sağ olun. Ben de size başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.
Hayırlı işler.